Merhaba arkadaşlar, ben Gökten G A Gaming'in başka bir bölümünden hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto Vice City'ye nasıl hile yapılır onu size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle G T A'nın olması lazım. Ondan sonra e, internetten de onu Chrome, e, Chrome'dan indirebilirsiniz. Bizim bir saniye şu salladığım uygulamayı indirmeniz lazım. Onun için de ister Chrome ile herhangi bir tarayıcıdan, isterseniz de çıkmaya Happy Mod'dan. Ben Happy Mod'un indirmenizi tavsiye ederim. Ee, aslında uygulamanın adı e, J Chatter yazsanız, J, J Chatter V C yani Vice yazsanız çıkar arkadaşlar. Ama burada öyle yazsanız çıkmıyor. Buraya G T A V C Chat yazacaksınız. Ve buradaki gördüğünüz beyaz e, şey. Bunu kurun arkadaşlar. İndirin. Zaten indirmesi birkaç saniye sürüyordur. Kurun. Ondan sonrası zaten e, kurduktan sonra da hemen şimdi göstereyim. Öncelikle buraya giriyoruz arkadaşlar. Burada e, sizden başta izin isteyebilir. Belki, emin değilim. Samsung klavye. Aha, okey. Tamam arkadaşlar, şimdi bu uygulamayı altta açık Start Chatter'a basınca arkadaşlar üstte bir menü çıktı gördüğünüz üzere chat, chat yazıyor. Buradan G T A'mıza giriyoruz arkadaşlar. Yalnız Nutter Tools vesaire yani silah hilelerini yazınca oyun çökme olayı yaşıyor arkadaşlar. O yüzden e, dikkatli olun yazarken. Yani ben şahsen şimdi denemek için onu yazmayacağım. Şimdi denemek için ben ne yazacağım? Hatta arkadaşlar hile bilmiyorsanız bile şuradan chat'e basınca hileler falan gösteriyor zaten. Ben mesela e, ha, ne yazsak? Funny Magnet diye göstereyim. Bu arada arkadaşlar bir dakika tekrardan göstermek gerekirse giriyorsunuz bunu arkadaşlar. Keyboard yazılarına tıklayınca bir saniye. Keyboard yazılarına tıklayınca arkadaşlar olmadı. Bir dakika. Oyun tabi açık olması lazım. Heh, bir daha yapacağız. Chat, keyboard ve evet arkadaşlar klavyemiz çıktı. Şimdi Funny Magnet. Üstte gördüğünüz üzere şey çıktı. Lan yine gider misin? Üstte gördüğünüz üzere şifre şey çıktı ve evet geldi biri. Mesela yani iş şifreler işe yarıyor arkadaşlar.
Mesela bir şey daha göstermek gerekirse sesi kısalım biraz. Ha. Mesela gideyim bir yere çarpayım ben ama canım şeymiş. Hemen canımı azaltıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki tane hile kullanacağız sizle. Biri e, polisine gitmeden bu kurtuluruz da önce yazalım. E, L A V M A L O N yazalım. Tamam. Benim geri tuş çalışmıyor telefonum, o yüzden öyle yapıyorum. Evet, bakın polis gitti ve sıradaki hilemiz as olmadı. As P R olmadı, yine yanlış. Bir dakika. As P R N ve canlı fırladı arkadaşlar. Evet. Videomuz bu arkadaşlar. Ee, her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. O, o gibi yerlerden bu videomu paylaşabilirsiniz. Eğer arkadaşlar bu videoyu bu e, haftada bir dakika durdurmak için de buradan hop stop chatter deyip kapatabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar e, isterseniz ben bu uygulamanın linkini Happy otuz buradan linkini e, alta koyarım ben isterseniz. E, koyarım direkt, istemenize gerek bile yok. E, her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. O gibi yerlerden bu videomu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda kendinize, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.